Evet, yağımızı sürdük. Söylendiği gibi güneşte bekletiyoruz on dakika kadar. Bakalım sonuç ne olacak? Bakalım gerçekten mit doğru muymuş? Bölgeler sanki bir hareketlenme var gibi. Evet, zincir kısmındaki bağlantı noktasındaki yağı da güzel temizledi. Margarin. Buradaki yağlarda margarinin etkili olduğu <laughs> evet, kendini belli etti. Komik ama gerçek. Evet, şimdi duruma bakalım. Wow. Evet. Gördüğünüz gibi az önceki egzoz bu hale geldi. Gerçekten ziftlerde işe yarıyor.